Ha? Ön kaputta yok gibi ya.
Kale içinde akşam arıza yaptı araç. Buraya kadar güvenlik arkadaşlara rica ettik. Çektik buraya. Burada da işte şimdi alacaktık bu saatlerde anca çekiciye ulaştık. Ondan sonra buradan şimdi de çekici geldi. Çekecektik ama üstüne ağaç parçalaşmış, düşmüş. Onun haricinde nasıl söyleyeyim? İşte hasarımız var. Biraz zararımız var. Artık bunu telafi etmenin sigortadan ya da belediye yardımcı olursa sevineceğiz. Onları bekliyoruz işte.
Ne kadarlık tahmini bir zararınız var?
Valla üst tampon ezilmiş, cam patlamış, ön tampon da var.
Bize bakarsanız.
Yaklaşık 15-20 bin arası tahminime göre çıkabilir. Yani kaporta biraz pahalı, cam da var. Onunla birlikte 20 bin lira gibi bir hasarımız var burada.
Çünkü tutanak yazarken müdahale etmek için şu saatte geldiler diye yazacağım da.
Nasıl yapacağız?